Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videomda sizlere Ford Focus iki bin on bir kasa, şöyle göstereyim. Makyajlı kasa aracımızın ee, periyodik bakımını yapacağız bugün. Onunla ilgili de e, kabin filtresi ya da klima filtresi dediğimiz filtrenin değişimini yapacağız. Filtrenin yeri gördüğünüz gibi gaz pedalının yanında. Şöyle göstereyim. Evet, ışığı yaptım. Şöyle göstereyim. Şu, şu gördüğümüz kapak. Şurada görünen kapak. Filtrenin kapağı. Gördüğünüz gibi bir vidası orada var. İki tane vida da yukarıda var. Buraya girip buradan bunu sökmek biraz zahmetli. Gaz pedalını söküyoruz. Gaz pedalının da gördüğünüz gibi bir tane burada, iki tane de yukarıda olması lazım.
Günaydın.
on numara soketle sökülüyor.
Sen neredesin?
Şimdi bu, bu iş bayağı zahmetli bir iş. Bunun değişimini e, göstereceğim size. Bununla ilgili de bilgi vereceğim. Şimdi hazırlıklara başlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi bize lazım olacak parçaları, şu çok önemli. on numara uzun soket on milimetre. Gördüğünüz gibi şu vidaların bir yandan çekersem uzantısı var. O yüzden kısa soket olmuyor. Uzun soket olmak zorunda. Ee, şunlar için de önce, bu arada Ford mühendislerine buradan selam olsun. Adamlar filtreyi öyle bir yere saklamışlar ki yani bu başlı başına bir işçilik gerektiren bir durum. Burada gaz pedalını sökmek, sökmek zorundayız şimdi bunu çıkarabilmek için. Gaz pedalını söktükten sonra da işimiz bitmiyor. Ve bulunduğumuz yerde şeyin dibi yani. Öyle zor bir durum. Şimdi burada hem kamerayı tutup hem iş yapmak çok zor. O yüzden şimdi bahsedeyim size. Bu soketle, on numara soketle bir, Ee, iki ve üç. Üçünü sökünce gaz pedalı geliyor. Şurada gaz pedalının tırnağından soketini çıkarıyoruz. Gaz pedalını dışarı alıyoruz. Yani komple oradan alıyoruz. Ondan sonra da burada bir tane görüldüğü gibi. Yukarıda da tam göremiyorum ama üç tane diye hatırlıyorum. Onları sökeceğim. Onda direksiyon mafsalından da şeyi bir teknikle filtreyi nasıl çıkaracağımızı, yani nasıl çıkardığımız önemli değil de nasıl takacağımız önemli. Bir şimdi sökeyim şu gaz pedalını. Evet arkadaşlar, şimdi gaz pedalını söktüm. Size gaz pedalını da göstereyim bu arada. Orada e, vidaları söktükten sonra bahsetmiştim, üç tane vida. Bu arada bu sefer beni alttaki vidayı böyle bir ara uzatmayla söktüm. on numara soketle. Ama üstteki iki vida biraz zorladı. Onun için de şöyle bir eğilip bükülebilen gırtlak şey almıştım. Şöyle gördüğünüz gibi parçacıdan. Şöyle göstereyim bunu da size. Bu ucu böyle tornavidanın ağzına olabilecek şekilde bir ağzı var. Ee, bu tarafı da normal soket ağzı. Şöyle göstereyim. Direkt on numara bunun içine giriyor. Bu eğilip bükülebiliyor. O dar alanlarda çalışabiliyor. Rahat çalışıyor yani. Zaten sıkarken de bununla sıkıyorum. Bu benim ikinci, üçüncü, belki dördüncü değiştirişim bunu. Ama her seferinde yine de zorlanıyorum. Buradan çeviriyorum. O taraftan döndürüyor. Ve bunu istediğim şekilde ayarlayabiliyorum. Yani girdiği yerde dönerek bu şekilde takınca ucunu istediğim şekle göre ayarlayıp çevirebiliyorum. Bunun avantajı bunun avantajı dar yerde avantajlı oluyor. Ha, bu olmasa da sökebilirsiniz. Ama bu olursa kolay olur. İşinizi kolaylaştırır. Ee, bu olmadan da bu gösterdiğim malzemelerle sökülebiliyor. Ama bu şekilde soketin uzun olması lazım. İyi bir ışık, ışığa ihtiyacınız olacak. Şimdi burada örnek olsun diye ben telefonun ışığını da kullandım. Ee, onun yanında bir de büyük ışığım da var, fenerim de var. Işık da önemli bu işte. Şimdi buradaki önemli kısım gaz pedalının soketini şurada Şurasında gördüğünüz gibi bastırmaya bir tırnak var. Buraya bastırıyorsunuz. Şöyle görünüyorsa şuna bastırıp pedalı söktükten sonra bunu yukarı doğru çekip şuradaki parçaya bastırılıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir alet. Bastırıp pedalı çekiyorsunuz, geliyor. Pedal gördüğünüz gibi elektronik pedal sökülüyor. Bunu kenara koyuyoruz. Ondan sonra ikinci kısım başlıyor. Gördüğümüz gibi yukarıya doğru iki, üç, aslında dört tane. Benim bir tanesi kırılmış. dört tane şey var. Vida var. bir, iki, üç. Bir tane de şu en üst köşede. Sizinki sağlamsa, genelde zaten yorumları okuyorum. Hiçbir yerde göremedim bunun nasıl söküldüğünü. Anlatan bir şey yok. Resimlerden çıkardım. Sağdan soldan sorduğum şeylerden, yerlerden, parçacılardan falan buldum ben burayı. İnternette çok fazla bahsedilmiyor. Zaten birçok yorumda da şey okudum. Servise gidiyor araç. Ee, yapıldı diye işaretleniyor ama araç bir zaman sonra özel serviste söküldüğünde hala orijinal parçanın durduğunu, yani buna usta bile uğraşmadığı birçok yerde. Tabi burada işini doğru düzgün yapan insanları tenzih ederek, ama Ford'un burada yaptığı biraz ayıp olmuş sanki ya. Hani tamam, kimse uğraşmasın, şey yapmasın, o ayrı mesele ama yani bu da yapılacak iş değil. Yani şurası nereden baksan yarım saat, bir saat kafadan bilen bir insan için bile zaman çalıyor. Bunu Hyundai'lere hastayım, Honda'lara, Japon arabalarına. Adamlar torpido gözünün arkasına koyuyorlar. To- sökmen gereken torpidonun tırnaklarını esnetip torpidoyu indiriyorsun. Ondan sonra soket gibi zaten bunu çekip çıkarıyorsun. Bunun üzerinde bir de vida var. Dört tane vida. Yani her şeyden şeyi, şimdi bu dört vida çıkarılacak. Şimdi onları da sökeyim. Evet, şimdi bu vidaları da söktük. Şeyin, filtrenin kapağının üstündeki vidalar. Bu arada bunlar on değil. Şöyle göstereyim, yedi milim. Yani gaz pedalındakiler ondu. Bunlar yedi milim ama yedi, bunlar kısa soketle sökülebiliyor. Şöyle tornavida gibi yapıp bunu çevirmeniz gerekiyor. Orada biraz takla atmak gerekiyor ama bunları sökebilmek için. Şimdi vidalarını söktüm. Gördüğünüz gibi Evet, vidalarını söktükten sonra şöyle çekip görüldüğü gibi geldi kapak. Kapaktan sonra filtre. Filtreyi de sökerken şöyle dümdüz çekerseniz görüldüğü gibi mafsala doğru geliyor. Yukarıdan çoktan frenin şeyine değdi. Burada ne yapıyoruz? Şöyle alttan çekip takarken de aynen bu şekilde önünü arkasını belirleyip bu şekilde yırtmadan akordeon gibi şey olacağı için böyle çekebiliyoruz. Çektik, çıkardık. Evet. Filtreyi çıkardık. Filtremiz bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi filtreyi hazır çıkarmışken size biraz filtreden bahsedeyim. Bu arada bu filtre temizlenebilir. Ama bu kadar zahmete girdikten sonra da yani gördüğünüz gibi şurası beyazdı bunun. Şöyle. Bu kadar zahmete girdikten sonra da yani zaten bunun bütün işi işçilik. Bu çöp. Buna yenisini alacağız. Gördüğünüz gibi ta diplerinden zorla çıkardık. Bu kadar bir işçilik bu. Şimdi filtreden bahsedeyim demiştim. İlk değiştirmemde e, parçacı abim söylememişti filtrenin. Gerçi söylemişti de hani ben çok önemsememiştim sanırım. Filtrenin ucuzu var. Bir de pahalısı var. Yani arada on lira oynuyor. Biri iki katı. Ondan sonra ben önemsememiştim. Ama o ilk taktığım filtreyi söktükten sonra anladım. İyi filtre alıp takmanız gerekiyor arkadaşlar. Kalitelisinden, kalın olanından. İki çeşit dediğim gibi, bir tanesi ince. Bu kahve süz süzgeci gibi ince olanı belli zaten tipinden. Bir tanesi de daha sert, daha kalın. O kahve süzgeci olandan aldım ilk aldığımda. Bilmediğim için. Onu taktım. Ondan sonra şey oldu. Nedir onun ismi? Böyle buraya takarken bu kadar zahmetli ya takmak. Takarken katlandığı gibi kalmış. Yani bir tarafı açık kalmış. Hiç filtrenin filtre var mıymış yok muymuş? Hiç şey olmamış yani. O yüzden daha sonraki aldığımda iyisini istedim.
Ondan sonra iyisini takmaya başladım. Çünkü iyisi gördüğünüz gibi çıktığında tam şekil olarak çıkıyor. Yani nasıl taktıysanız, nasıl durması gerekiyorsa durması gerektiği gibi çıkıyor. Öbürü katlanmış haliyle, katlanarak soktuğum için içine katlanmış haliyle çıkmıştı. Yani şöyle göstereyim. Öbürü çıktığında, ucuz olan çıktığında şurası şöyle şu halde çıktı. Yani daha da hatta ortaya kadar şöyle şu haliyle falan çıktı şöyle. Bu gördüğünüz gibi sağlam bir filtre, daha kaliteli bir filtre görüldüğü gibi. Şimdi bunun yenisini alıp, ama yine de her halükarda şu gördüğümüz deformeler, bunlar işte içine koyarken oluşan deformasyon. Buralara filtrenin olmadığını düşünün. Yani normalde şöyle dümdüz durması lazım bunun. Evet, bir yıl, tam bir yıl oldu. Yılda bir yapıyorum ben bunun bakımını. Baharda, e, yaza girerken yapıyorum. Filtre burada dursun. Yenisini alacağız. Bir yılda bu kadar kirlenmiş. Demek ki bayağı süzme işi yapmış. Evet, şimdi yeni filtremizi aldık. Kabin filtresi. Gördüğünüz gibi. Bu size bahsettiğim gibi kaliteli olanından. Şöyle açtım. Çıkan gibi sert. Şimdi şöyle bir işaret var. Ok yönü. Hava akışı diyor. Hava akışının olduğu yön bu tarafa doğru. Yani hava akışı dışarıdan içeriye doğru. Bu taraf ok yönü içeriye doğru bakacak. Kabinin içine doğru. O şekilde yerleştireceğiz. Şimdi yerleştirirken de bunu çıkardığımız gibi şöyle katlayarak önce bir tarafını, ondan sonra içeriye ittireceğiz. Şimdi malzemeyi kırmadan buraya yerleştirmemiz gerekiyor. Ezmeden, bükmeden şu şekilde bunu buradan, yani bunu buraya sokmak bir ölüm. Çıkarmak ayrı bir dert, takmak ayrı bir dert. Görüldüğü gibi şöyle kırmadan, üstüne de dikkat ederek, tabii her halükarda biraz eziliyor. Evet.
Şimdi içeriye ittirmeye başladık. Görüldüğü gibi. Sonra da işte bu olması gereken aslında kartuş şeklinde olup kolayca bir yerden sonra gördüğünüz gibi rahatlamaya başladı. Hava akış yönüne de gördüğünüz gibi dikkat ederek bunu yerine ittirdik. Evet, takma işlemi bu kadar. Şunun altından şeyi bunun altından geçirip frenin altından şurada yukarıya dikiyoruz. Ama frenin altındaki şu elimin değdiği şeyler, ee, gaz pedalının vidaları buna biraz engel oluyor. Onu biraz esneterek güzel bir şekilde görüldüğü gibi üst taraf tam oturdu. Alt taraf tam oturdu. Şimdi çıkardığımız kapağı, kapak bu arada bu şekilde çıkardık. Şu tarafı sıkışıyor alta. Bu tarafına da zaten vida takıyoruz. Sıkıştırmak suretiyle şu şekilde. Ama çok emin değilim. Şöyle önce ucunu takıp sonra yerine doğru ittirince evet, biraz zorluyor. Tabii tek elle biraz daha zor oluyor. Sizler için çekim yapacağım derken evet, gördüğünüz gibi bir tarafını sıkıştırdım. Öbür tarafını da tam oturtturdum. Şimdi şu alttaki vida kolay. Hemen şu alttaki vidayı hemen yerine oturtturup işimize devam edelim. Çıkan vidalarımız buradaydı. Evet, sökerken bahsetmiştim. yedi numara bunlar. Şöyle çok sıkıştırmadan, çünkü plastiği sıkıyor. Elimle bu, bu kadar sıksam yeter. Yani şey kullanmadan direkt Sol elimin gücüyle sıktığım kadar yeterli. Diğer yukarıda iki tane daha vardı. Onları da sıkacağım. Sonra gaz pedalını geri yerine takacağım. Şimdi tek elle çalışmak zor oluyor. İki elle şu yukarıdaki iki. Sizde üç olabilir. Bende bir tane en tepedeki köşedeki kırık. O yüzden iki tane daha var benim. Ee, o kırık olan yerine çift taraflı bantla bir yama yaptım. O da fena değil, tutuyor. Şimdi geri kalan o iki vidayı da takıyorum. Ondan sonra gaz pedalının takılışı. Şimdi şunu şöyle tut da hem ışığından şey yapayım. Öyle. Şimdi evet. Gaz pedalını takmadan önce size bahsetmiştim ilk şeyde sökerken. Şu şekilde durduğunu düşünün. Vidalarını çıkardıktan sonra. Şurada bastırma yeri var. Şu baş parmağımın olduğu yerde. Böyle takıyorum şimdi. Çıt sesini duydum. Çıkarırken bastırıyorum baş parmağımın olduğu yere. Gördüğünüz gibi. Tutamadım. Şöyle çekiyorum. Kolaylıkla geliyor. Takarken de yine aynı şekilde karşıdaki kızağını düzgünce yerleştirip bastırıyorsunuz. Çıt sesi geliyor. Ondan sonra zaten bildiğiniz gibi yerine oturtuyoruz. Şu şekilde. Şimdi alttaki vidayı önce takayım vidayı.
Ver ver. Şimdi alttaki vidayı önce bir biraz sıkılayım. Olabildiği kadar. Evet.
Şimdi yukarıda iki tane var. El yordamıyla onları da bulup
Videolarımın devamı için beni kanalımdan takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. E, lütfen yorum yapmayı unutmayın.
sıktım. Şimdi gaz pedalının şeyi on numara lokma. Dur geri çektim. Geriye geriye. Şöyle. Şimdi bu gırtlak alet size bahsetmiştim. Şu şekilde düşünün. O zaman vuruyorum. Tornavida ile ucuyla elimin sıktığı kadar. Üsttekilerde de bunu şöyle kırıp şekil verebiliyorsunuz. Burası için çok uygun. Bu tip zor ulaşılan yerler için özellikle. Zaten çok fazla sıkmayacağız.
Evet. Görüldüğü gibi yerine taktık. İşlem bitti. Bu iş bu kadar. Ama bu kadar da zor bir iş. Sadece kabin filtresinin değişimi bu. Motoru indirmiş kadar neredeyse yoruldum yani. Yani gördüğünüz gibi kabin filtresi bu araçta iki bin on bir Focus.
iki bin beş ve iki bin on bir yılları arası Focus, Ford Focus araçlarda bu şekilde.
Yol şoför tarafının şeyinde
Aynı yıl Focus C Max, e, ve bazı Fiesta modellerinde de aynı yerde olduğunu duydum.
araç bu. Göstereyim. Şoför tarafının alt tarafta kabinde. Bu kadar da zahmetli bir iş. Herkese kolay gelsin.
Bir sonraki videomda yağ ve yağ filtresini değiştireceğim. Beni takipte kalın.